Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun gizemleri serimizde Red Dead Redemption 2 ile devam ediyoruz. Bu önümüzdeki gördüğümüz sarı evde garip hayvan karışımlı insan deneylerinin yapıldığı söyleniyor. Şimdi hep birlikte evin içine girip bu işin aslı astarı neymiş öğreneceğiz. Gördüğümüz üzere evin camları falan hep full, tahtalara falan kapalı, kapı girişleri falan kapalı ama eve girmenin bir yolu var. Şöyle hızlıca evin etrafına bir gezelim. Şu gördüğünüz at arabasının üstünden şuradaki açık cama çıkacağız arkadaşlar. İçeride bakalım bizi neler karşılayacak. Şöyle zaten evin etrafında gösterecek çok bir şey yok. Full boş ev. Şurada bir tuvalet gibi bir şey var. Buradan çıkalım şimdi. Şöyle. Tamam hadi. Heh, tamam çıktık. Buradaki camdan zaten içerisi gözükmeye başladı ve o dediğim garip yaratık içeri girer girmez bizi karşılıyor. İşte burada. Inception diyelim bakalım. Şurada bir şey varmış. İşte yapmaya çalıştığı hayvan bu. Şimdi gidip daha detaylı şöyle inceleyelim. FPS moduna geçelim. Yani <laughs> YouTube bunu şey yapar mı acaba bilmiyorum da domuz başlı kartal kanatları falan taktı. Aynı dört kola benzeyen garip bir şey. Aklıma Frankenstein'i getiriyor. Burada bir tane daha not var. Bakalım şuna bir. Baksana şurada kanlı testereler, bıçaklar falan var. Kemerler falan var. Bu da farklı bir kafatasıyla farklı bir kafatasını birleştirmeye çalışmış. Ne yapmış? Garip bir şey daha var. Şurada timsah mimsah var ama timsah geyik boynuzu takmış ve kanat takmış arkadaş. Şurada garip çift başlı bir şey var tüpün içinde. İşte burada kemikler falan bir ton ıvır zıvır var işte. Şurada garip bir rakun başlı kartal ve kolları var. Ya bir ton vücut anatomisi, kalpler, malpler, bir ton şeyler var. Buradakini bir bakalım ne varmış. Evet, burada da ayı kalbi, Bear Heart 22 Oz yazıyor. Bunu da alalım. Şu hayvana biraz daha bakın. Ayaklara falan baksanız arkadaş. Bu ne böyle? Silah çekebiliyor muyum buna? Şuna bak. Sıkınca kanman da çıkmıyor. Çok garip bir şey ederim. Şu Inception diyor. Şunun da resmini çizecek sanırım. Defterine. Bu şekilde deftere resmimizi çizdirelim. Hop, çizsin hemen deftere. Tamam. Pardon yanlış bastık. Close de şunu. Tamam. Şimdi o evin diğer... Aa bak burada da timsah başlı bir şey var. Kokarca falan var. Burada garip şeyler var. Şimdi şurada... Bir dakika dur bakayım bir. Şurada ne varmış lan? Ha, alınır alınır. Al bakayım, içeriz bir ara. Çekmeceye falan bakalım bir. Evet, çekmecede bir şeyler var. Al al al, içilir içilir. Temizdir bunlar. Garip kalp mi desem, iç organ mı desem ne var? Belki de adam içeridedir arkadaşlar, hiç bilemeyiz. Bu deneyleri yapan insan belki de içeridedir diyecektim. Evet, bu kapı açılmıyor. Buradan öteye yol yok. Silahla bir deneyelim.
Evet, silahla da açılmadı. Sanırım bu kapıdan geçiş yok. O da bu kadarlık yer. Ha, şurada da balık var ve geyik takmış. Pardon, geyik boynuzu takmış. Bunu yapan her kimse galiba geyik boynuzuna karşı bir fetişi varmış gibi gözüküyor. Şuna baksana, bu keçi boynuzuyla şeyi falan karıştırmış. Bu, <coughs> pardon. Kelebeklerle falan da deney yapmış. Burada garip şeyler falan var. Evi de dağıtıyoruz ama. Burada da işte dinozorumsu şeyler falan var. Aa, bu ne lan? Suyun içinde domuz kafası falan var. Kertenkele var. Galiba bunu da bir şeylerde kullanacaktı bu adam. Artık her kimse. Şuraları da araştır bakayım neymiş bunlar. Her çekmece böyle tek tek açacağız mı lan? Bir dakika, belki bir şey buluruz. Aha, bir şey bulduk. Saat galiba bu. Pocket watch. Saklayalım, anı olarak kalsın yanımızda. Eldivenler falan çıktı. Yazı mazı not defteri alınmıyor. Ha, bunu al al. Al, işimize lazım olur. Kullanırız bir yerde. Evet, burada da en son bir kağıtla hiçbir şey yok. Şu bazen şunların altına elimizi sokuyoruz. Yalnız buradaki ateşlerin hala yanması çok garip. Ya demek ki buraya hala biri girip çıkıyor arkadaşlar. Yani bu ateş odunlar burada yıllardır yanacak hali yok. Demek ki hala buraya birileri girip çıkıyor ve bu deneyi ya tamamlayacak ya da tamamlamamak üzere bu şekilde bırakmış. Bugünkü gizemimiz bu kadar. Bu gizem videoları neden bu kadar kısa çekiyorum? Zaten gördüğünüz gibi Cyberpunk videosu falan 51 dakika. Ya da işte diğer videolar 30'ar dakika falan. Bu videolarda böyle arada çerez gibi kısa videolar olsun istiyorum. Yoksa hani oyunun bütün gizemlerini toplayıp tek bir 10 dakikalık 20 dakikalık videoda anlatabilirim. Ama bu şekilde tek tek sizlere gösterip böyle arada çıtır çerezlik videolar olmasını istiyorum. Bu gizemden bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyun gizemlerinde görüşmek üzere.